İyi akşamlar dostlar. 9 Ocak 2024 tarihinde 10'u 34 geçe kamu aydınlatma platformuna Boğaziçi Beton Sanayi ve Ticaret AŞ'den yeni iş ilişkisi haberi geldi arkadaşlar. Bakın haberin içeriği özeti şu. Kalyon İnşaat Sanayi ve Ticaret AŞ ile Türk Hava Yolları Teknik AŞ, İstanbul Havalimanı MRO tesisleri Faz 2 İnşaat Yapım İşi proje için hazır beton üretim ve tedariği sözleşmesi hakkında arkadaşlar. Yani rakam da güzel aslında, onu da söyleyelim. Baktığımız zaman hasılat ve karla olumlu etkisi olacaktır diye de ufak bir ayrıntı var. Peki okuyalım hemen. Kalyon İnşaat arkadaşlar Türk Hava Yolları Teknik AŞ İstanbul Havalimanı'ndaki Faz 2 İnşaat Yapım İşi proje için hazır beton üretim ve tedarik sözleşmesi imzalanmıştır. Proje kapsamında yaklaşık 250 milyon TL arkadaşlar, ciddi bir rakam BOBET için. Hazır beton üretim ve tedariği işi olacaktır. Ufak bir ayrıntı arkadaşlar. Proje kapsamında tutar değişkenlik gösterilir. Yani artabilir de eksilebilir anlamında söylüyor. Proje kapsamında hazır beton üretim için Yeniköy Mahallesi, Nuri Demirağ Caddesi, No 7410 Arnavutköy adresinde İstanbul Havalimanı mobil hazır beton tesisi kurulmasına karar verildi arkadaşlar. Tabii ki bu kadar büyük iş için kurulması gerekiyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.